BirGün T V'den merhaba değerli izleyenler. Göz göre göre gelen maden faciasında üçüncü güne girildi. dokuz işçi halen göçük altında. Peş peşe gelişme yaşanmaya devam ediyor. BirGün muhabiri Gökay Başcan olay bölgesinde. Şimdi ondan son gelişmeleri alacağız. İliç'te neler oluyor, son yaşananlar neler, bunları öğreneceğiz. Gökay merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Sen şimdi oradasın. İki gündür orayı gözlemliyorsun. Çok fazla gelişme yaşanıyor orada. Sana şunu sormak istiyorum. Neler gözlemledin ve son durum ne?
Şöyle, senin de dediğin gibi burada bir hareketlilik söz konusu ama e, işçilerin akıbetine dair herhangi bir bilgi henüz e, bize verilmedi ve ulaşılmadı. E, arama kurtarma çalışmaları içeride devam ediyor. Burada bir sirkülasyon söz konusu. Tam şeyin önündeyim, e, maden girişinin önündeyim. Gazetecilerle birlikte burada bekliyoruz. Biraz önce bakanlar da açıklama yaptı. Ancak herhangi bir işçilerin akıbetine ilişkin herhangi bir gelişme söz konusu hala değil. E, biliyorsun çok büyük elli milyon metreküplük bir e, kaymadan, toprak kaymasından söz ediyoruz. Toprak kayması demek de doğru değil. Çünkü böyle denince doğal afet gibi anlaşılıyor. O toprak oraya bir dağ gibi biriktirildi yıllar içerisinde ve e, en sonunda beklenen bu felaket ne yazık ki yaşandı ve dokuz işçi hala o göçük altında e, ne yazık ki.
Şimdi arama kurtarma çalışmaları sürüyor bir şekilde. Daha önce bununla alakalı da hoş olmayan görüntüler gördük. İşçilerin çalıştırıldığı koşullar açısından özellikle herhangi bir koruma e, kullanmadan çalıştıklarını biliyoruz. Şimdi arama kurtarma çalışmalarının henüz sonuç vermediğini söylemiştin. Biraz daha detaylandırabilir misin bunu?
Tabii şöyle, biliyorsunuz çok fazla sayı telaffuz ediliyor. dört yüz beş yüz kişinin çalıştığı arama kurtarma çalışmalarına katıldı. Ancak şunu söylemem gerekiyor. Yani arama yapılan yerde insanlar elleriyle ya da küreklerle kazıyarak bir şey bulmasının imkanı yok. on milyon metreküplük bir e, tehlikeli bir kimya, tehlikeli kimyasalların bulaştığı bir topraktan söz ediyoruz. O yüzden arama kurtarma çalışmaları da çok kolay değil. Radar yöntemiyle ya da sondaj yöntemiyle aradıklarını söylüyorlar. Biz çıkamadık gazeteciler olarak ama burada görüştüğümüz milletvekilleri e, çöken yeri maden sahasını yukarıdan görüntülediği kadarıyla doğru düzgün bir çalışma olmadığını da söyledi. Yani çalışma yok derken beş yüz altı yüz kişilik bir sahada e, insanların ellerinde kazmalarla yaptığı bir çalışma yok demek istiyorum. Ama çalışmaların sürdüğü söyleniyor. Tabii her geçen günde hem buradakiler hem ailelerin hem de e, kentte yaşayanların hem işçi arkadaşlarının umudunda yavaş yavaş e, bittiğini, tükenmek noktasına geldiğinde söylemek gerekiyor.
Gökay, çıplak bir gözle baktığında alana, öznel olarak kendi gözlemlerini aktarmanı rica edeceğim senden. Ne görüyorsun alana baktığında?
Hı hı.
Ya şöyle, aslında burası arkamıza baktığımız zaman e, bir Fırat Nehri'ni görüyoruz. Dünya harikası bir yer. E, ama öbür tarafa baktığımız zaman da adeta maden tarafından tarumar edilmiş, talan edilmiş e, bir alanı görüyoruz. Çok büyük bir alan. Şu an tam önündeyiz ve bir kısmını görüyoruz aslında. Yani biz de alanın tamamını göremiyoruz. Alanın tamamını gören yer çünkü yok. E, ne ortada bir oluşturulan dağ var. Dağın öbür tarafı var. E, Sabırlı Deresi denilen taraf var. Çöpler e, köyünün olduğu denilen taraf var. Zaten çökme, o kayma da e, Sabırlı Deresi'ne doğru yapılıyor. Çok büyük bir alan burası. Burada gerçekten arama çalışma faaliyetleri çok kolay değil ve normal bir toprakta aramıyorsunuz. Dediğim gibi kimyasal maddelerin içerisinde olduğu tehlikeli e, bir arama kurtarma çalışması aynı zamanda. Ancak sür, sürdüğü söyleniyor. Hala bekleyiş sürüyor. Arama kurtarma çalışmalarında üçüncü gündeyiz. E, facianın da yaklaşık kırk sekiz saat oldu. E, ama hala ne yazık ki bir sonuç alınamadı. Biraz önce Erzincan Valisi gazetecilerle sohbet etti, kısa bir sohbet etti. Orada da çalışmaların sürdüğünü, e, bütün e, ellerinden geleni yap, yaptıklarını, işçilerin kurtarması için ellerinden geleni yaptıklarını açıkçası söylediler. Ancak dediğim gibi henüz bir sonuç alınamadı. Burası büyük bir alan, çok büyük yani hani e, tarifi de imkansız. on milyon metreküp o görüntüde gördüklerimizin de ötesinde çok daha büyük bir alanda büyük bir çökme yaşandı. Hala çalışmalar sürüyor diyebilirim.
Çok kritik bir ifade kullandın. Daha büyük bir alan dedin. E, bunun hakikaten ifade edilmesi, sıklıkla söylenmesi gerekiyor. Gökay, şunu da sormak istiyorum sana. Çalık Holding operasyonel sorumluluğu kabul etmedi. Operasyonel bir sorumluluğumuz yoktur dedi. Şimdi orada peş peşe açıklamalar da yapılıyor belli heyetler tarafından. E, bu heyetlerin yaptıkları açıklamalarda sizin dinlediklerinizde neler söyleniyor? Kimin sorumlu olduğu, bu göz göre göre gelen katliamda e, kimlerin sorumlu olduğu nasıl ifade ediliyor?
Ya burası yıllardır kirletilen bir bölge. Bunu herkes biliyor. Yıllardır siyanürle, çeşitli nitrik asit ve çeşitli kimyasal, e, tehlikeli kimyasallarla kirletilen bir bölge. Ne yazık ki kimse sorumluluk almıyor. Dönemin Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum sorumluluk almıyor. E, Çalık Holding herhangi bir sorumluluğum yok diyor, sorumluluğumuz yok diyor. Ya bu kabul edilemez. Buradan e, hem imzası bu projenin altında ya da kapasite artışlarının altında imzası olanların da hem buradan milyonlarca dolar Türk lirası kazananların da büyük bir sorumluluğu var. Hem e, bu bölgenin zehirlenmesinde hem dokuz işçinin e, göçük altında kalması hepsi onların sorumluluğunda. Ancak buradan e, yani Çalık'a dair herhangi bir araç ya da bir yetkili vesaire gazetecilerle iletişime geçmiyor, geçmedi, göremedik de alanda, onu söyleyebilirim.
Gökay, şimdi dokuz işçinin e, göçük altında olduğunu biliyoruz. Onların aileleri de oradaki bekleyişlerini sürdürüyorlar elbette. E, sen ailelerle konuşabildin sanıyorum. Onlar neler söylüyorlar, neler hissediyorlar, durum ne onlar açısından?
Şöyle kısa kısa açıklamalar yaptılar aslında. Sabah dokuzda Erzincan Valisi'nin burada olması bekleniyordu. Daha sonra gelmiş. E, şu, buradan çıkan insanlar e, kriz masasında bir toplantı yaptılar. Çıkanların tepkileri vardı. E, Hala bulunan üzgündüler, e, endişeli bekleyiş sürüyordu. Öte yandan tepkililerdi. E, Doğukan Yıldız, e, içeride göçükte kalan, göçük altında kalan işçilerden birinin abisi. E, şeyde iş makinesinin içerisinde bir oksijen deposu olması gerektiğini söylüyordu ama olmadığı iddia ediliyormuş. Bunların araştırılmasını istedi. Yani endişeliler. Ee, onu gözlerinden tabii ki görebiliyoruz. Buradaki bekleyişleri de kısmını sürüyor, bir kısmı uzaklaştı. Dönem dönem bilgi alıyorlar. Ee, sabah saatlerinde ismini öğrenemediğim bir aile tepki gösterdi. Kimse bilgi vermiyor bize diyerek bir bağırış çağırış oldu. Zaten o tepkilerin ardından burada bekleyen, e, içe, hemen içeride bekleyen aileler kriz masasına götürüldü. Orada bilgiler verildi, toplantılar yapıldı. Daha sonra kendileri uzaklaştı alandan.
Şimdi bu bütün bir alanı, bütün bir bölgeyi etkileyebilecek oranda bir facia burada yaşanan olay. E, kentteki insanlar da elbet bir şeyler konuşuyorlardır. Onlar neler söylüyor, dinleyebildin mi?
Tabii evet, iki gündür buradayız, biz de takip ediyoruz. Ee, kentte de hem işçilerle hem de kentten yaşayan insanlarla sohbet ettik. Şunu söylemek lazım, işçiler bir şekilde e, madenin e, çok disiplinli çalıştığı, bütün kurallara uyduğu ve e, mükemmel bir organizasyon yapıldığına yıllardır ikna edilmişti. Ancak ta ki son dönemde yapılan peş peşe kapasite artırımlarıyla birlikte onlar da risklerin ve tehlikelerin arttığına dikkat çekti. E, fark etmişler. Bunları söylüyorlar, bunları aktarıyorlar bize. Özellikle bizim de bir günde bir sık sık dile getirdiğimiz kapasite artışları, hem alanın büyütülmesi hem de e, cevher üretiminin art, artması, kimyasal tüketiminin artmasıyla birlikte yapılan kapasite artışları burada da bir işçiler arasında da bir endişe, tehlike, e, yara, şey, bir tehlike olduğunu ve risk yarattığını fark etmişler. Bunlar aralarında konuşulmaya başlanmış ve nitekim sonunda da bu e, felaketle karşı karşıya kaldılar.
Hakikaten göz göre göre geldi. Peki şimdi bir de meslek örgütlerinin içeri alınmaması var. TMMOB gibi, KESK gibi, Türk Tabipleri Birliği gibi birçok oda ve meslek örgütü içeri alınmadı. Alana girişleri engellendi. Orada neler yaşandı? Son olarak bunu da öğrenelim senden.
Şöyle, buranın hemen bir kilometre yanılmıyorsam e, aşağısında güvenlik kontrolü var. E, orada yol ikiye ayrılıyor kavşak. Bir tarafı şehir merkezine, İliç merkezine gidiyor. Diğeri de şu an benim bulun, iç, e, önünde bulunduğum maden sahasının girişine geliyor, buraya geliyor. E, biz de dün gazeteciler de dönem dönem zorluk yaşadı. Yarım saat bekletildim ben de. kırk beş dakika bekletildim, içeri alınmadım. E, diğer gazeteciler de benzer şeyler yaşadılar. Ama içeri geldiğimizde gördük ki e, Menzil Tarikatı'na bağlı Beşir Derneği burada e, çadırını kurmuş, faaliyetlerini yürütüyorlar. Ona rağmen yani ne, burada ne yaptığı belirsiz kurumların, tarikatlar burada kol gezerken Türk Mühendis ve Mimarlar Odaları Birliği, e, Kamu Emekçileri Konfederasyonu, e, Türk Tabipleri Birliği'nin heyetleri ve Eğitim Sen tabii bunların arasında Eğitim Sen'den, Eğitim Sen'den bulunan heyetler içeri alınmadı. E, aslında yıllardır söylediğimiz şeyi bir kez daha burada karşılaştık diyebiliriz. E, denetlemeden uzak, kamunun denetiminden uzak madenler her zaman felaket e, Saçıyor. TMMOB buraya karşı defalarca dava açtı, itirazlarını dile getirdiler. TMMOB dinlenmedi. Bugün de dinlenmeyen TMMOB içeri alınmadı diyebiliriz. Ve bu çok vahim bir şey. Düşünebiliyor musunuz? Türk Mühendis ve Mimarlar Odaları Birliği böyle bir madende e, facia yaşanıyor ve içeri alınmıyor. Bunun kabul edilebilmesi mümkün değil.
Gökay, çok teşekkür ediyorum aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
BirGün muhabiri Gökay Başcan Erzincan İliç'te orada yaşananları aktardı. Sorumlular yine sorumluluklarını kabul etmeyip koltuklarını terk etmeden orada oturmaya devam ediyorlar. Bir yandan da denetime gelenler meslek odaları içeri alınmıyor. Tarikatlar yine kendilerini konumlandırmışlar. Her zaman olduğu gibi burada da önümüze çıktılar. Gökay bunları aktardı. Şimdilik burada noktalıyoruz. Takipte kalın. Hoşça kalın.